Şarkıcı Aylin Aslım ilk bebeğini kucağına aldı. Flüt sanatçısı Utku Vargı ile geçen yılın Kasım ayında Antalya'da evlenen Aylin Aslım doğum yaptı. İlk kez anne olan şarkıcı müjdeli haberi de Instagram hesabından duyurdu. Bebeğinin fotoğrafını da paylaşan Aylin Aslım oğluna Orman Umut Çağlan adını verdi. kırk altı yaşındaki şarkıcı gönderisine hayatımızı sonsuza kadar değiştirmeye hoş geldin oğlum notunu düştü. Aylin Aslım hamile olduğunu, anne olacağım, hayatın bana şu ana dek en büyük sürprizi, en güzel hediyesi bu. Her gün hem şaşkın hem minnettarım. Kendimi içinde buluverdiğim bu emsalsiz macerayı adım adım olabildiğince kendim gibi paylaşacağım sözleriyle duyurmuştu.